Arkadaşım. Beni de alın, beni de alın. Beni de alın, beni de alın. Tutup tutup eğil. El kolunu yersin. Arkadaşım. Osman. Hadi ben de dön. Sen de dön. Sen de Biz <laughs> beraber oynayalım. Tutup tutup eğil. El kolunu Arkadaşım. Hadi, hadi olsun de, Hadi. hadi Güzellik. <laughs> hadi herkes Güzel, Her güzel, güzel. güzel Hadi sen hadi güzel. Güzel tozlar. Güzel güzel. Tozlar. de Kesinlikle. Şu an yorgunum ondan güzel değildi normalde daha <laughs> önce. Ben kalbimi yaptım bak. Ece'yi ya ben... <laughs> ya şey ben sana kalp yaptım. Tamam, <laughs> gel. Tamam, <şeyi> gel. Ece'yi yaptım. <laughs>